Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen ve Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı olarak görev yapacak Bayraktar Kızılelma'nın geliştirilme süreci planlanan test takvimi doğrultusunda devam ediyor. Şirketten yapılan açıklamaya göre Bayraktar Kızılelma, aerodinamik sistem tanımlama testini başarıyla geçti. Tekirdağ'ın Çorlu ilçesindeki Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nden havalanan Bayraktar-Kızılelma'nın üretim prototipi olan PTH, 53 dakika boyunca orta irtifada uçuş gerçekleştirdi. Bu uçuş kapsamında gerekli aerodinamik sistem tanımlama testlerini de başarıyla tamamladı. Bayraktar-Kızılelma'nın geliştirme faaliyetleri planlanan takvime uygun olarak sürüyor. Bu kapsamda ilk prototiplerden elde edilen tecrübeler sayesinde üretim prototipinde önemli değişikliklere gidildi. Yapısal iyileştirmelerin yanı sıra aviyonik mimarisinde geliştirmeler yapıldı. Entegrasyonu başarıyla tamamlanan art yakıcılı motor alternatifi ile uçuş gerçekleştirildi. Güçlü yeni motoruyla ses hızına yaklaşacak olan Bayraktar Kızıl alma, aerodinamik iyileştirmeler sayesinde yüksek hızlarda çok daha iyi manevra yapabilecek. Sahip olduğu ISR radarı ile kazandığı yüksek durumsal farkındalık sayesinde ise en zorlu görevleri icra edebilecek. Baykar'ın %100 öz sermayesi yola çıktığı Bayraktar Kızıl Projesi 2021'de başladı. 14 Kasım 2022'de üretim hattından çıkan TCE ÖZB kuyruk numaralı Bayraktar Kızıl Çorlu'da bulunan Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'ne intikal etti. Burada yer testlerini süratli bir şekilde başarıyla tamamladıktan sonra 14 Aralık 2022 tarihinde ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Bayraktar Kızıl Elma bir yıl gibi rekor bir sürede gökyüzüyle buluştu. Bayraktar Kızıl Elma, Teknofest 2023 boyunca dünya havacılık tarihinde ilk olan uçuşlara imza attı. Bayraktar Akıncı TİHA ile formasyon uçuşları gerçekleştiren Bayraktar Kızıl Elma, 1 Mayıs 2023 tarihinde ise F-16 Savaş Jeti Solo Türk ve F-5 Jet uçaklarından oluşan Türk Yıldızları ile İstanbul semalarında filo konseptiyle kol uçuşu icra etti. Dünya havacılık tarihi için dönüm noktası olan bu uçuş konseptleri geleceğin hava muharebesine de yön verecek. Başlangıçtan bugüne tüm projelerini öz kaynakları ile yürüten Baykar,